Özeren Köşem Pastanesi evlere paket hizmeti. otuz yıla aşkın bir süredir hizmet veren Özeren Köşem Pastanesi, yılbaşında uygulanacak sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle paket servisiyle ürünleri müşterilerin evlerine ulaştıracak. Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde yıllardır tatlı sektöründe hizmet veren Özeren Köşem Pastanesi, evlere paket servis hizmetine devam ediyor. Tamamen hijyenik bir ortamda hazırlanan paketler, vatandaşların evlerine ve işyerlerine ulaştırılıyor. Özeren Köşem Pastanesi işletmecisi Ahmet Eren, dünyayı etkisi altına alan bulaşıcı koronavirüs dolayısıyla, kısıtlamaların bulunduğu günlerde ev ve işyerlerine paket servisi yaptıklarını söyledi. Eren, şimdiye kadar uygulanan tüm kısıtlama günlerinde müşterilerimizi yalnız bırakmadığımız gibi yılbaşı da dört günlük sokağa çıkma yasağı uygulanacak olmasıyla yine müşterilerimizi yalnız bırakmayarak hizmetlerimizi en iyi şekilde sunma gayreti içerisinde olacağız, dedi. Eren, vatandaşlarımız detaylı bilgi ve menülere ilişkin bilgiye işletmemizin iletişim numaraları üzerinden ulaşabilir. Bu nedenle, Alo paket hizmetimizle, lezzeti hanelere taşıyarak, tatlılarımızı, vatandaşlarımızın evlerine ulaştırma imkanı sunmaya devam edeceğiz. Vatandaşlarımız evlerinden çıkmadan ve herhangi bir riskle karşılaşmadan, ürünlerimizin keyfini çıkaracaktır. Koronavirüsle mücadelede tedbirlere uyum konusunda tüm ilçe halkımızın hassasiyet çağrısında bulunuyor, süreci sağlıklı bir şekilde geride bırakmamızın ardından işletmemizde yine sizlerle buluşmayı ümit ediyoruz, dedi.